Kendi Dünyamıza Doğru.
İslam Ruhu. Bugün insanoğluna rahat nefes alabilme imkanını sağlayacak bir tek atmosfer varsa, hiç şüphesiz o da İslam atmosferidir. Son bir iki asırdan beri topyekün insanlığa dayatılan pek çok sistem, onun ızdıraplarını artırmadan başka bir şeye yaramadı. Bir kere bu sistemlerin hemen hepsi büyük ölçüde onun ruhuna yabancıydılar. Bunlardan bazılarıyla muvakkaten bir uyum sağlandıysa da, hemen her zaman bir iç tepki ve hazımsızlığın yaşandığı da bir gerçekti. Bu da pek çok kimsede içten içe her düşünce tarzına ve her sisteme karşı bir kuşku hasıl ediyordu ki, böyle bir güvensizlik, kuşku ve tereddüdün de yeni yeni bunalımlara sebebiyet vereceği açıktı. Bu itibarla da her yeni çağrı aynı zamanda yeni bir buhran sebebi görülüyor ve yepyeni bir tepkiyi de beraberinde getiriyordu. Getiriyordu, zira her şeyden evvel insanlığa dayatılan bu sistemler, hayat, kainat ve yaratıcı münasebetleri açısından pek çok boşlukları bulunan bir kısım faraziyelere dayanıyordu. Ayrıca insan mahiyetini tam bilememe, dahası onun kalbi ve ruhi hayatını bütün bütün dışlama, bu sistemlere ait öyle eksikliklerdi ki, bu boşlukların bir başka şeyle doldurulması da mümkün değildi. Herhangi bir boşluğa meydan vermeden, insan, kainat ve Allah münasebetini hassaslardan hassas bir denge içinde vaz etme ancak İslam'a müyesser olmuştur. Gerek ondan evvel ortaya çıkan manevi teşekküller ve maddi organizasyonlar, gerek ondan sonra insanlığa kurtuluş ve ümit vaadiyle ortaya atılan değişik sistem ve cereyanlar, insanlığın hiçbir beklentisini karşılayamamanın yanında, hep vaat ettikleri şeylerin gerisinde kalmıştır. Bugün insanlığın beklediği veya ihtiyaç duyduğu şeyler, kalp ve ruhun açlığıyla alakalı olduğu halde, bütün gayretlerin cismani arzuları tatmine yönelik olması büyük bir yanılgıdır.
Deniz suyu ile susuzluğumuzu giderme gayreti ne ise, manevi açlık ve tatminsizliklerimizi giderme adına cismaniyet ve bedeni semirtme gayretlerimiz de aynı şeydir. Yıllar ve yıllar var ki, topyekün insanlık ve hususiyle de bizim dünyamız, hep böyle fasit bir daire içinde dönüp durmuştur. Bedeni arzularını tatmin gayreti adına her hamlesi, onu biraz daha kendi ruhundan uzaklaştırmış ve her uzaklaşma insiyakı da onda yeni yeni hezeyanlar meydana getirmiştir. O bu dönemde bir taraftan ruhi ve kalbi hayatındaki boşluklarıyla cismani ihtiyaçların pençesinde kıvrım kıvrım mükap açlıklar yaşarken, diğer taraftan da bedeni itibarıyla küstahlaştıkça küstahlaştı ve nefsani isteklerini bütün insani değerlerin biricik hakimi haline getirdi. Oysa ki topyekün insanlığın gerçek açlık ve susuzluğunun temelinde İslam'ın ruhundan uzaklaşma yatıyordu. İslam'ın ruhu derken elbette ki bu, şimdilerde bakış zaviyemiz ve değerlendirmelerimiz açısından matlaşmış, renk atmış ve semavi cazibesi itibariyle buğulanmış İslam ruhu değildi. O, kendi renk ve desenleriyle hala bir kısım temiz ruhlarca duyulup zevk edilen, saadet asrındaki insanın hissedip yaşadığı İslam ruhuydu. Bu ruh, hemen her dönemde tertemiz, dupduru ve hiçbir zamana ve mekana ait düşünce kirlerinin bulandıramayacağı kadar hep derin deryalar gibi dalgalanıp durmuştu. Ne var ki ona ulaşmak ve ondan tam istifade edebilmek için belli bir niyet ve nazara, belli bir cehd ve gayrete, belli bir teveccüh ve güvene ihtiyaç vardı. Bu ruh ne kadar mükemmel, lahuti ve dinamik de olsa, onun müntesip ve temsilcilerinde sağlam ve mütemadi bir niyet, isabetli bir bakış ve değerlendirme, kararlı bir keşif ve içtihat azmi ve aradığı her şeyi onun içinde bulabileceği inanç ve güveni yoksa, onca zenginlik ve aşkınlığına rağmen ondan tam istifade etmeleri mümkün olmayacaktır. Dahası, ömür boyu bu semavi hazine ile iltisaklarını devam ettirseler de, açlık, sefalet ve türlü türlü ihtiyaç ve illetleri aşmada zorlanacaklardır. Zorlanacaklardır, zira her zaman Kur'an ve sünnetle beslene gelen bir dünyanın başka şeylerle tatmin olması mümkün değildir.
Ben şahsen Kur'an ve sünnetin ilk asırlardaki muhatapları seviyesinde ele alınıp değerlendirilebildiği takdirde, çağımızın pek çok kemikleşmiş problemlerinin çözülebileceğine ve gelecekteki muhtemel bunalım dalgalarının da kırılacağına, hiç olmazsa zararsız hale geleceğine inanıyorum. Aslında İslam, bizim dünyamızda her zaman analarımızın sütü gibi birinci besin kaynağımız olmuş. Duygu, düşünce ve değerlendirmelerimizde hep belirleyici bir rol oynamış. Evlerimizin içinde hep bizimle beraber olmuş. Kesintisiz bütün hayatımızda soluklanmış ve ona karşı hiç mi hiç yabancılık hissetmemişizdir. Buna mukabil pek çok yabancı kaynaklı ideolojiler, doktrinler kapımızın önüne kadar gelmiş. Sokaklarımızı naralarıyla inletmiş ama katiyen içimize girememiş. Ruhlarımızla halleşememiş ve hiçbir zaman onlar bizim, biz de onların olmamışızdır. Aksine daha ilk karşımıza çıktıkları andan itibaren şekil ve çehrelerindeki yabancılıklarıyla ruhlarımızda tepki uyarmış, tereddütlerimizi deşelemiş, düşünce muhitimizde hep iğreti bulunmuş ve ancak toplumdaki muafiyet, bağışıklık sisteminin zaafa uğratılması ölçüsünde milli bünyede barınma imkanı elde etmişlerdir. İslam bizim ülkemizde, bizim coğrafyamızda, bizim kentlerimizde, bizim evlerimizde, bizim hayatımızı, bizim ihtiyaçlarımızı, bizim heyecanlarımızı kucaklaya kucaklaya bize o kadar yakın bulunmuştur ki, hemen her hareketimiz, her davranışımız ve her aktivitemizde ondan pek çok renge rastlamak mümkündür. Tavırlarımızda ve uzuvlarımızda onun boyası, zihinlerimizde onun met ve cezirleri, gönüllerimizde onun sesi soluğu, simalarımızda onun izi, dizlerimizde topuklarımızda onun nasırları, yorgunluk anlarımızda onun dinlendirici fasılları, dinlendiğimiz zamanlarda onun düşündüren ilhamları, canlarımızda onun tasarrufu, mallarımızda onun ortaklığı, ferdi ve ailevi hayatlarımızda onun belirleyiciliği, birbirimizi sevip kucaklamada onun inandırıcı teşvikleri, ümit ve emellerimizi şahlandırmada onun sonsuzluk vaatleri, Hak, adalet ve eşitlik konularında onun gönüllere inşirah veren dengeli formülleri bizi ona o kadar içten bağlamış. Daha doğrusu o denli onun tiryakisi haline getirmiştir ki, Allah korusun bir gün kalkıp da bizi bırakıverse, zannediyorum kederimizden kahrolup gideriz. Hak, adalet, eşitlik ve evrensel güven gibi konuları belli hedeflere ulaşmada birer vesile ve belli doktrinleri gerçekleştirmede birer vasıta olarak kullananlara karşılık İslam, bu alem şumul değerleri, halkın mutluluğu ve hakkın hoşnutluğu birleşik noktasında ele alarak, hem Yaradan'ın hem de yaratılanların isteklerini birden gerçekleştirmiştir. O, Müslümanların da bu espriye bağlı kalmalarını ister. Bu itibarla eğer bugün Müslümanlar da konunun hassasiyeti ölçüsünde hak, adalet, eşitlik derken bu yüksek mülahazalarını cismani ve nefsani isteklerine alet etmez ve hakka bağlı götürürlerse, şimdilerde olmasa da yarın herkesin imreneceği bir konuma yükselecekleri muhakkaktır. Bu konum, Allah'ı sevme, Allah tarafından sevilme ve insanlar tarafından da gıpta ile takip edilme konumudur. Böyle bir payeyi ihraz eden en birinci saik ise, İslam'ın yenilmez gücü ve Müslümanın imrendirici hayat tarzıdır. İslam'ın dıştan ithal edilen herhangi bir ideoloji ve doktrin gibi propagandaya ihtiyacı yoktur. Onun referansı kendisi ve vefalı temsilcilerinin tavırlarıdır. O, her zaman hakkın yanında olmayı, hakkı tutup kaldırmayı yeğler ve hakka saygıyı en büyük ibadet sayar. Halik'in namütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak mülahazaları, bu espriye bağlı olarak söylenmiş ve hiçbir zaman vazgeçemeyeceğimiz bir gerçeğin sesi ve soluğudur.
İslam her zaman kuvvetin hakta olduğu prensibine göre hareket eder ve asla zalim ve azgın kuvvetlerin dayatmaları karşısında pes etmez. Hep dik durur, merdane yürür, ne zulmü alkışlar ne de zalime serfuru eder. Baş eğmeyiz edaniye dünyayı dun için, Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız der ve koşar hedefine. Hak ve kuvvet müvazenesi, başlı başına üzerinde durulması gereken önemli bir konudur. Ve daha bir vuzuh ve inkişafa ihtiyacı vardır. Ancak biz şimdilik bir başka zaman deyip o konuyu geçiyoruz. İslam, adalet ve istikameti en geniş çerçevesiyle ferdi, ailevi ve içtimai bir yaşam biçimi olarak kabul eder. Evet, hayatını İslam'a bağlayan bir fert, dosdoğru düşünür, dosdoğru yaşar, hep hakkaniyet çerçevesi içinde kalmaya çalışır, kendinden başlayarak zulme ve haksızlığa karşı tavır belirler ve kendi haklarını koruma kollama mevzuunda gösterdiği hassasiyet ölçüsünde, hatta ondan da ileri, başkalarının hukukunu gözetmede titiz davranır ve hayatını adeta bir teraziye bağlı yaşıyor gibi hep tartılı ve ölçülü yaşar. Adalet ve istikamet konuları da başlı başına ele alınıp tahlil edilmesi gereken mevzulardandır ve bu makalenin istiap haddini aşar. İslam eşitliği, hakkın istediği ve insana saygının gereği olarak görür ve onun sarsılmasını ya da tamamen ortadan kaldırılmasını insanlığa karşı işlenmiş büyük bir cinayet sayar. O, renk, ırk, bölge ve seviyeli ailelerden gelmeye bağlı imtiyazlara karşı açıkça tavır alır ve her zeminde bu çarpık anlayışla fikren mücadele eder. O her zaman istidat ve beceri farklılıklarını alkışlayıp öne çıkarmada, herkese aynı fırsat eşitliğinin verilmesi ve aynı imkanlardan yararlandırılması konusunda fevkalade hassastır. İslam soya sopa bağlı yapılanmaları tasvip etmediği gibi, hayatın sadece tek bir ünitesinde bile olsa, belli bir sınıfın hakimiyetini de bir çeşit oligarşi açıkça reddeder. O her zaman ferdi kabiliyetlerin önünü açar, başarıları alkışlar ve bunu sizin bazınızı bazınızdan üstün kıldık mazmununun gereği sayar.
Buna mukabil her türlü monarşik mülahazaya karşı da mücadelesini sürdürür. İslam toplumun her fert ve her kesimini aynı sıcaklıkla bağrına basar. Herkesin ihtiyaç ve beklentilerini eşit bir çizgide değerlendirir ve avazı çıktığı kadar kimsenin kimseden üstün olamayacağını haykırır. Haykırır ve hem eşitliği hem de fırsat eşitliğini ısrarla vurgular. O istidatları alakasızlığın ağında söndürme ve kabiliyetleri seçkin doğmamışlıkla zincire vurup felç etmenin üzerine hışımla yürür. Ferdin iç dinamizmi ve samimi gayretlerine dayanmayan yükselmelerin, büyümelerin karşısına dikilir ve açıktan açığa bunun gayri ahlaki olduğunu ilan eder. Gayri ahlaki bu tür davranışları da büyük ölçüde ruh sefaletine bağlar. İslam böyle bir ruh sefalet ve zilletini hem onun maddi sebep ve saiklerini ortadan kaldırarak hem de iman, marifet ve ihsan şuuruyla ferdi iradeleri güçlendirerek ruhlardan söküp atmaya çalışır. Evet, ruhun her türlü denaet ve sefalete karşı korunabilmesi, ancak sağlam bir inanç, engin bir irfan ve sürekli bir murakabeden oluşan mazbut bir zırha sığınmakla mümkün olabilecektir. Böyle bir donanımla ruhun doygunluğa ve itminana ulaşması, insana beden ve cismaniyetin çok çok üstünde daha önemli ve hayati şeylerin bulunduğunu gösterir. Aksine böyle bir donanımdan mahrum bulunan kimselerin gerçek insani değerleri korumaları ve uzun zaman ayakta kalmaları oldukça zordur. Zira ruh sefaleti, ferdi kendi olmadan uzaklaştırarak her tarafa çekebilen, her kalıba sokabilen öyle bir kopukluğa sürükler ki, artık böyle birinin er geç kapı kulu durumuna düşüp köleleşmesi kaçınılmazdır. Bizler, İslam inancının imanlı gönüllerde oluşturduğu, oluşturacağı dinamizmi kavrayabildiğimiz takdirde, ferdi ve içtimai bütün iniş ve çıkışların, çöküş ve yükselişlerin gerçek saiklerini anlamanın yanında, yeniden derlenip toparlanmanın, kendimize gelip kaçırdığımız kervana yetişmenin temel esaslarını da idrak edebileceğimizi düşünüyoruz.
Bu hususta başta saadet asrı insanları olmak üzere bütün itila dönemlerimizin bayraktarı sayılan altın soyumuz bizim için ciddi birer örnek sayılabilir. Eğer onların anlayış çizgisinde şanlı geçmişimizi anil merkez bir hız kaynağı olarak arkamıza alır ve kendi mana köklerimize sımsıkı tutunarak akifçe bir üslupla Allah'a tevekkül eder, saye sarılır, hikmete ram olursak, olmalıyız da, işte o zaman önümüzdeki bütün aşılmaz gibi görünen tepelerin dümdüz ve düzlüklerin de pürüzsüz hale geleceğinde şüphe edilmemelidir. Gerek düşünce ve aksiyon hayatı, gerek vicdan aleminde asr-ı saadet topluluğu ve milli tarihimizin büyük mimarları, İslam'ın kusursuz temsilcileridirler. Onlar, Kur'an'ın gölgesinde ve İslam'ın feyyaz ikliminde yetişmişlerdi. Yetişmiş ve ömürlerini fanileri sonsuzdan ayıran erişilmez bir ufukta sürdürmüşlerdi. İslam öncesi oldukça sert, hatta vahşi ve adetlerinde mutaassıp, olabildiğine inatçı, fena huy ve fena adetlerle delik deşik bir toplumun böyle bir hamlede aklı, kalbi, ruhu ve nefsiyle örnek bir cemaat haline gelmesi başka değil, İslam'ın apaçık bir mucizesidir. Bunlar Kur'an'ı dinledi, Kur'an'la beslendi, Hazreti Sahibül Kur'an'a gönül verdi, derken kendilerini duygu, düşünce ve his dünyalarıyla bir inşa, bir imar ve bir ihya zemininde buldular. Yepyeni bir dirilişe ermiş olmanın heyecanıyla tepeden tırnağa değişti. Kötü huy ve öldürücü alışkanlıklardan uzaklaştı. Nefisleriyle yaka paça olarak gayrimeşru dairedeki bütün cismani arzulara karşı savaş açtı. Ve faziletli bir sistemin faziletli temsilcileri olarak hayatlarını başkalarını mutlu etmeye bağlayıp, yaşamadan daha çok yaşatma azmi içinde bulundular. Her zaman bir kısım beşeri zaafları olabileceği mülahazasıyla hep tetikte ve temkinli davrandı ve kaymamaya çalıştılar. Sürçtüklerinde de gönüllerinin bütün samimiyetiyle tövbe, inabe ve evbelerle yeniden Hakk'a yöneldi ve amudi, dikey yükselme yollarını araştırarak hep şahikalarda dolaşmaya programlı olarak yaşadılar.
Azlığa bağlı ezilmeler, yalnız kalıp gariplik yaşamalar, tehdit edilip bastırılmalar, hatta yer yer maruz kaldıkları mağduriyetler, mazlumiyetler, mahrumiyetler karşısında daima dimdik durdu ve katiyen pes etmediler. Bu ölçüdeki mukavemetlerinin yanında hep birer muhabbet fedaisi gibi davrandı. Herkesi kucakladı, herkese bağırlarını açtı, her düşünceye saygılı davrandı ve insanı kamil olmanın bütün icaplarını yerine getirdiler. Kur'an'dan ve sünnetten ruhlarına akan bilgilerden yepyeni bir dünya kurdu ve potansiyel insani değerlerini realite planında da ortaya çıkararak arkadan gelenlere örnek oldular. Yaratıcıya yönelen, gerçek kıblesini bulup Hakk'a kullukla çeşit çeşit kulluklardan kurtulan, arzulara kulluk, kuvvete kulluk, şehvete kulluk, şöhrete kulluk gibi insanı sefilleştiren bayağılıklardan sıyrılmış o insanlar bizim köklerimizdi. Onlar bizlerdik. Bizler onların hali hazırdaki temessülleri, onlar bizim aslımız, arkadan gelecekler de bizim faslımız olacaktır. Biz İslam'ı evlerimizde hep bir ninni diye dinlemiş, beşiklerimizin gıcırtılarında onu duymuş, analarımızın göğsünde onunla beslenmiş, atmosferimizde onu soluklamış İslam'ın çocuklarıyız. İslam bizim içimizdeydi ve o hiçbir zaman bize yabancı olmadı.